Odaya girdiğimde gördüğüm resmi asla unutmayacağım. Nasıl bir hırsla açmaya çalışıyordun o kutuyu.
Yeter, sebeplerimi söyledim.
Yaptığının hiçbir mantıklı açıklaması yok. Mantığı yok çünkü.
Hep o kadın yüzünden tartıştığımızın farkında mısın?
Saçmalama. Senin yaptığın inanılmaz durumu tartışıyoruz şu anda.
Mektubu görseydin.
Allah kahretsin! Mektup filan umurumda değil benim. Umurumda değil. Senin böyle bir şey yapmış olmanı hazmedemiyorum.
Beni tahrik etme, evden de atarım o kadını.
Sakın beni bununla sınama Bihter. Senin bile yapamayacağın şeyler var bu evde.
Bak işte yine onu savunuyorsun bana. Belki de haberin var aşkından. Bundan keyif duyuyorsun. Belki de başka mektuplar da var adresine ulaşana. Belki de bu mektubun aslı sende.
İnanamıyorum.
Adnan Bey, yıllardır sizi hiçbir şey beklemeden sevdim. Yanınızda olmak yetiyordu bana.
Bihter, lütfen yeter.
Bir gün sevgimi fark edeceğinizi hayal ettim. Yok yok, ümit ettim hep. Şimdi yanınızda başka bir kadını görmeye tahammül edemeyeceğimi anladım.
Bihter.
En can alıcı kısmına geliyorum, bekle. Hepsini ezberledim. Anneleri tarafından bana emanet edilen çocuklarınıza her bakımdan yetersiz gördüğüm bir kadının annelik etmesine şiddetle karşıyım.
Yeter!
Bunları kendi gözlerimle okudum ben. O kadın sinsi, o kadın alttan alta oyuyor benim altımı.